Başkan Trump, başkanlığının ilk gününden Saddam Hüseyin'in hayatta olduğunu iddia ederek büyük tepki çeken açıklamalar yaptı. Amerika Birleşik Devletleri kırk beşinci Başkanı Donald Trump'ın başkanlığını kutlarken Trump tüm dengeleri alt üst eden ve herkesi şok eden bir açıklama yaptı. Irak'ın eski Cumhurbaşkanı Saddam Hüseyin'in hala hayatta olduğunu ve nerede olduğunu bilen tek kişinin de kendisi olduğunu iddia etti. Dünyayı sarsan bu iddiayı dile getirirken Trump oldukça kısık bir sesle söyledi fakat etkisi çok büyük oldu. Trump, Saddam Hüseyin, Irak'ın eski Cumhurbaşkanı. Biliyorum herkes onun ölü olduğunu düşünüyor. Ancak size söylemek isterim ki Saddam hayatta, nerede olduğunu bilen tek kişi ise benim. Şimdi daha fazla detay vermek istemiyorum, dedi. Bu açıklamalar büyük yankı uyandırdı. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde değil, dünyanın her yerinde tepki çekti. Basın yayın organları Trump'ın başkanlığını bırakıp bu konuyu haber yapmaya başladılar. Bazı devletlerin hükümetleri Beyaz Saray'dan konuyla ilgili resmi bir açıklama istedi. Bazı ülkeler Amerika Birleşik Devletleri'ne resmi yazılar yazarak bu konuda daha fazla şeffaflık talep ettiklerini bildirdi. Irak'ta ise bu açıklama büyük bir şüphe ve dehşet uyandırdı. Çoğunluk Trump'ın açıklamalarını mantıksız buldu. Bazıları ise hakikatin er ya da geç ortaya çıkmaya başladığını düşünüyor. Peki neden şimdi? Trump Saddam Hüseyin'den bahsetmek için neden görevi devraldığı günü bekledi? Bu büyük stratejisinin bir parçası mıydı? Beyaz Saray'dan konuyla ilgili herhangi bir açıklama gelmiyor. Trump'ın söylediklerine ek başka bir açıklamada yapılmıyor. Yeni yönetimin içindeki görevliler tamamen şok olmuş durumda. Hiç kimse bu açıklamanın planlanmış bir stratejik adım mı yoksa başkanın kişisel kararı mı olduğu konusunda bilgi sahibi değil. Trump'ın açıklamalarıyla akıllarında soru işaretleri bıraktığı bütün dünya bir cevap bekliyor. Gerçekten Saddam Hüseyin hayatta olabilir mi? Eğer iddialar gerçekse onu bunca senedir saklanmak zorunda bırakan şartlar neydi? Bu açıklamalar Amerika Birleşik Devletleri başkanlarından biri tarafından yapılmış en çok tartışma yaratan açıklamalardan biri oldu. Saddam Hüseyin otuz Aralık iki bin altı tarihinde Kurban Bayramı'nın ilk gününde asılarak idam edildi. İdamından çok kısa bir süre önce Amerikalılar tarafından Iraklılara teslim edilen Saddam Hüseyin'in idam cezası Bağdat'ın kuzey mahallelerinden Kazımiye'de bulunan bir askeri üste yerel saatle sabah altıda infaz edildi. İdam cezasının gerçekleştirilmesi cep telefonlarıyla görüntülenerek saatler içinde internet üzerinden dünyaya dağıtılmış ve büyük bir yankı uyandırmıştır. İdamından kısa süre sonra son yazdığı mektup avukatları tarafından açıklandı. Irak eski Milli Güvenlik Müsteşarı Mofak Rubai, Saddam Hüseyin'in idama götürülürken hiçbir pişmanlık duymadığını belirtti. Saddam Hüseyin, beğenilsin ya da beğenilmesin sadece ülkesinde değil dünyada da yankı uyandırmış bir liderdi. İzlediği siyasi ve askeri politikalar onu epey bir hırçınlaşmaya ittiyse de aslında onu yakından tanıyanlar lanse edildiği kadar gaddar biri olmadığını söylerler.